Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte korku videosu çekiyorum.
Looks like I fell asleep. It's almost midnight. What is it? Strange. No one else should be here. I'll go check. Ah, yes, the tablet. The department relies too much on this new monitoring system. At this rate, they'll soon give us a joystick and a lightsaber. How much does it cost? Okay, got it. Comfortable gadget. In 10 years, these are going to be everywhere. But still, a human is irreplaceable. I'll go ahead and have a look around. The battery drains out very quickly. You need to save the battery's energy.
92 şarj nasıl düşük ya?
Excellent. There's a charger in Ben's office. Hell, what is it? I better approach the fuse box in the control room. According to the evacuation scheme on the wall of my room, the control room is in B7.
Buraları bildiğim için hemen gidip yapacağım. Buralarda yani bak şimdi benim anlattığım gibi varmış. Bekle, burası değil. Ensar, sesi açma. Burası kilitli. Burayı aç. Buradan çık. Geç. Çok rahatım çünkü oynadım. Dikkatli ol bak. B7 bak şimdi.
What a terrible dream. It is midnight already. Time to go home. Night call. Let's hope nothing serious.
Hello, Bishop. Marvelous night, isn't it? I'm sure you don't remember me. A lot of time has passed since our last meeting. How do you like the new surveillance system? One day, you took everything I had, and now it's time to pay. In this building, there are some echoes of the past. Try to collect them so we can see who you really are.
What a psycho! What happened with the lights? Is this some kind of deja vu? I should go check out the fuse box in the control room.
Bunu da biliyorum. Notlara bakacağım ben, notlara.
Donald Donald Donald. Donald Trump. Nerede o? Hep parıldayan yerlerde hep şey oluyor. Not oluyor bak. Şu an burada parıldayan. Aa, var. Evet, var orada bak not. Take note. Emma'ya evlilik teklif ettim. Bugünün hayatımın sonuna kadar unutmayacağım yaz mevsimine harika bir başlangıç. Çocuklara bile pizza servisi yapabilecek mobil animatroniklerin lansmanı. Bu arada animatroniklere acil durumlar için uzaktan kumandalı sistem ekledim. Her ihtimale karşı eski animatroniklerden biri çıkma bir takım elbisede yedek parçalar buldum. Biraz paslanmış ama halen çalışıyorlar. Ben de onları biraz modernize ettim ve şimdi en önemli mesele çocukları korumak. Bunlarla ilgili birkaç fikrim var ama sanırım yetkililer işbirliği yapmayı reddedecekler. Yine de denemeye değer. Ayrıca animatronik şemalara erişmek isteyen diğer kuruluşlardan da teklif almaya başladık. Ama hepsini reddettim çünkü ben bir sözleşmeye bağlıyım. Haziran 1980. Kontrol odasının kodunu bul. Burada da varsa söylersiniz. O Donald. Burada da var. Cadılar Bayramı yarın ve bir kostümüm bile yok. Belki sosisli sandviç kılığına girip şeker mi şaka mı oynarım. Ha ha, yine de kafam hala şu sergide. O kız benimle konuştuğuna inanamıyorum. Herkes çizmeme bakıp gülüyor. Çocuksun sen diye benimle alay ediyordu. Utancımdan orada öleyim istiyordum. Ama derken çıka geldi. Ama derken o çıka geldi. Resme baktı. Aa, bu animatroniklerin çocukken ailemle gittiğimiz bir pizzacıda görmüştüm. Süper. Emma. Böylece Emma ile konuşmaya başladık. Ekim 1980. Kontrol odasının kodunu bul ve aç. Burası mı? Kapı kilitli. Burası mı? Burası da kilitli. Yok, tamam, kilitli değilmiş burası. Şu an arkada sesler çıkıyor, onlara bakma. Bunda ben de korktum ama yine bir şey olmuyor bunda. Aa, bugün hayatımın en güzel günüydü. Hoş, ne zaman başıma böyle bir şey gelse de böyle derim ya. Noel arifesinde Emma ile çıktık ve her şey harikaydı. Sadece onu o pizzacıya götürmediğim için çok üzüldüm. Gittiğimizde pizzacı kapanmıştı ve içi de boştu. En sevdiğimiz karakteri göremeden kös kös döndük. Yine de bir şekilde eğlenmenin yolunu bulduk. İyi bir kartopu savaşını kim sevmez ki. Aralık 1900. Bak hani diyordu ya bir tane adam sıkışıp şey olmuş diye bak. Bunun üstüne kod yazıyor. 2017. Hani 2017. 2017. 2 0. Aha bak orada not var. 2017.
Ders çalışmak zor bir iş. Burada bile diyoruz ders çalışmak zor bir iş. Ders çalışmak çok zor, zor bir iş. He, konuşamadım. Ders çalışmak zor iş ama hayattaki hedeflerime ve hayallerime ulaşmak için yeni bir beceri kazanmak zorundayım. Okuldaki hocalarımdan bilgileri benimle paylaşmaktan memnunlar. Bu arada çok tatlı bir kızla tanıştım. Arkadaşlarımın dediğine göre bütün çıkma tekliflerini reddediyormuş. Benim gibi bir tipe de hiç bakmazmış herhalde. Haziran 1980. Tamam. Pat diye ses çıkacak, korkma. Çıkmadı. Burası mı? Yok, kapı kilitli, buradan dön. Saçım. Altıma sıçtım kaç kere oynadığıma rağmen ya. Unutmuşum. 2000 0 17.
Well, I need to find the electrical panel.
Merak etme, burada bir şey olmayacak.
That's better. Now I need to turn on the second fuse box.
İkinci elektrik panosunu bul. Şimdi buradan telefon çalacak. Bazen korkmuyorum.
Holy shit!
Lanet olsun. Telefona cevap ver diyor. Telefon da şurada. Ama not yazıyor. Yok, yazmıyormuş da. Şimdi bir şeyler hatırlayabildim mi? Hediyemi sevdim mi? Ha? Sevdim mi? Oyun oynamaya bayılıyor.
It loves, loves to play.
Anam kaç. Kapat şu kapıyı. Ben buraya geç. Tamam. Oğlum heyecandan tuvaletim geldi. Soyunma odasında animatroniklerden saklan diyor. Bak şimdi bu burada bir yerde olması lazım. Burada değil, burada değil, burada değil. Bak ben hemen şu odadayım, neyse. Burada da su sesi var, neyse. En önemlisi burası bak. Aa bak orada. Işınlandı mı bana mı öyle geldi yoksa? Hayır. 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 Hayır, çıkıyormuş, tamam ben korktum lan. Altıma sıçtım.
Oğlum nerede bu? Ya bak ben bundan sonrasını oynamaya götüm yemiyor diyeyim açıkça. Ya normalde oynadım ben burayı. Burada diyor işte mavi anahtarı al diyor. Oradan aç diyor da. Ben oraya kadar gelebildim. Onu öldüm işte. Bak canavar şerefsiz orada. O manyak mı bu ya? Neyse bugünlük bu kadar şimdi. Çok az oynadım. Bak diyor ki soyunma odasında mavi göstergeli kapının anahtar kartını bul. Buldum orada. Ondan sonra işte öyle yani. Yani çok fazla bir şey yok. Neyse görüşürüz Ensar. Yakup bak bunu sana göstereceğim, istersen sen de Ensar'a göster. Bak ben şu an şu Car Parking 3D yazıyor ya. Onun üstündekini oynadım. Just Animatronics. Onun ikisi. Bak göstereyim mesela. Ben birincisini oynadım. İkincisi online. Birincisi online değil. Ama online olsa, olsa güzel olur. Baksana girişe mükemmel ya. Optimus Market. Oh, da gidi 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 gidi. Rusya var. Türkçe yine yok. Lan niye ne oldu ne oldu? Yok yok lan. İptal. Lan ne oldu? Oyuna girmedim değil mi? Spoiler vermeyeyim ona göre. Oyuna girdiysem spoiler vermek istemiyorum. Oyuna girdim galiba. Loading'e girdim. Ha yok, kaldığım yerden devam ediyor. Neyse o online oynanıyor. Öyle yani. Görüşürüz.